Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Mustafa Kemal Atatürk'ün benim şahsi meselemdir dediği iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında Türkiye'de gastronomi şehri ilan edilen Hatay'dayız. Memleketteyiz. Memleketin en güzel, en özel iki yemeğini yemeye gideceğiz. Akil Ustam'ın elinden yerel halkın, yerel halkın lahmine marka dediği kağıt kebabı, bir de tepsi kebabı yiyeceğiz. Şimdi arkaya yaslanma vakti, videonun keyfini çıkartma vakti. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Akil Ustam kolay gelsin.
Hoş geldin Niyazi Bey. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı işler olsun abi.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Nasıl işler güçler?
Allah'a şükür iyi, çok güzel. Seni görmek daha da güzel oldu. Yeni iş yerimde hoş geldin Niyazi Bey.
Hoş bulduk abi.
Şimdi tepsi kebabı ve kağıt kebabının şeyini yapacağız.
Başlayalım abi.
Başlayalım abi. Maydanoz, sarımsak, aynı zamanda kapya biber.
Akil abi bir mutfak robotu gibi hızlısın. Maşallah diyorum.
Teşekkür ederim. Etleri e, karışık yapacağım. Koyun eti ve dana eti. İsteyene dana eti, isteyene koyun eti, isteyene karışık. Karışık olursa daha güzel olur.
O zaman sana bırakıyorum abi. Biraz dana, biraz koyun.
Aynen dananın kaburgası tabi. En güzel et.
Şimdi karışık olan makbuldür dedin.
Aynen.
Biz de sana bıraktık.
Daha güzel tuz ve sonra tabii ki şov.
Şov başlasın abi.
Aynen.
Evet abi, şimdi bölüyoruz.
Kağıt kebabı. Malzemeler bildiğin gibi aynen. Değişen bir şey yok. Sarımsak, karabiber, tuz, taze biber. Değişen hiçbir şey yok. Bu kağıt kebabı kuru olacak, tepsi kebabı salçalı olacak. Salçalı pişecek.
Farkı bu. Farkını da gördük.
Farkı bu.
Şimdi nasıl yapıldığını da bize göstereceksin. Birinde tepsi.
Tepsi kebabı. Altına salça sürüyoruz.
Şimdi tepsi kaç kişilik abi, onu da söyleyelim.
Bu iki kişilik.
İki kişilik.
İki kişilik. dört gram iki kişilik. Fiyatını söyleyebilirim. İki kişilik kırk, kırk liradan.
Ne kadar abi? kırk lira.
Aynen.
Şimdi bu tepsi iki kişilik.
Evet.
Beyaz soğan geliyor.
Üstünü düzeltiyoruz. Etin içinde soğan yoktur. Etin içinde soğan yoktur.
Böyle yanına koyulur.
Aynen.
Domates geldi. En önemli şey biraz sonra gelecek. Salça sos. Doğru mu abi?
Evet abi.
Böyle taze yeşilliklerle Akil abi resmen bir tablo yapıyor ve geldi.
Salça köy salçası, hazır salça değildir. Köy salçası. Şu gördüğünüz köy salçası. Hazır salça kullanmıyoruz.
Ellerine sağlık abi. Şimdi tepsi kebabımız bitti.
Bitti. Kağıt kebabı geldi.
Kağıt kebabı geldi.
E bu da kağıdı ile birlikte tepsiye konuldu.
Bu da kağıt kebabı.
Yine buna domates.
Aynen aynı şekilde.
Akil abi tek fark bu salçalı sulu, bu kağıtta kuru olacak.
Tek fark salçalı, salçasız. Salçalı, salçasız. Kuru olacak. Çıktıktan sonra zaten kuru olacak salçası olduğu için.
Böyle salçalı soslu yağlı sevenler tepsi istesinler.
Aynen.
Biraz daha kuru olsun diyenler de kağıt kebabı. Abi ellerine kollarına sağlık. Biz şimdi fırına geçebiliriz.
Sağ ol, hoş geldin Niyazi Bey. Hoş geldiniz. Buyurun. Savaş Bey, Niyazi kardeşim gelik. Hoş geldin kardeşim. Yavaş.
Hoş bulduk abim benim.
Etlerimiz hazır. Ocaktan çıkarıyoruz.
Gelsin kebaplarımız.
Gelsin kebaplarımız. Şu kağıt kebabı.
Önce kağıt kebabı geliyor.
Bu da tepsi kebabımız.
Bu da tepsi kebabı.
Evet, aynı.
Biraz daha soslu sevenler, salçalı sevenler için.
Evet.
Abim ellerinize kollarınıza sağlık.
Hoş geldin Niyazi Bey. Buyurun yemeğe.
Hoş bulduk abi. Hadi bakalım artık masaya geçebiliriz. Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Şimdi bazen kütüğünüzde, nüfus cüzdanınızda bir şehir yazar ama sizin her zaman, her daim ikinci bir memleketiniz vardır. Benim için de öyle Hatay. Ben memleketimde sayıyorum kendimi. Memleketimde iki tane yemeği yemeye geldim. Akil abiyle çok daha önceden tanışıyoruz ama bugün onun yeni yerindeyim. Halep Çarşısı'ndayız.
Evet, oto, eski otogarın arkası.
Kendisi üstattır ama mekan çiçeği burnunda, Halep Çarşısı'nda.
Halep Çarşısı'nda.
Vallahi çok da güzel yemekler hazırladı. Şimdi birlikte tadına bakacağız. Abi öncelikle tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Hoş geldin Niyazi Bey. Teşekkür ederim geldiğin için. Çok çok sağ ol.
Ve birlikte başlayalım.
Başlayalım abi.
Şimdi birlikte başlıyoruz. Bu gördüğünüz biraz daha böyle susuz, sossuz, salçasız sevenler için.
Yalnız kuru, evet. Kuru.
Abi bunun da hastası var, doğru mu?
Evet, doğrudur.
Şimdi bakın burada bir sürü çatal var ama biz bunları ne yapıyoruz? Buraya bırakıyoruz.
Doğrudur.
Et, balık, kelle bunlar yenir.
Elden. Doğrudur.
Elle diyoruz.
Doğrudur.
Başlayabilir miyim abi?
Başlayalım.
Müsaadenle şöyle ilk lokmayı alıyorum. Abi lütfen. Çok iyi.
Şu da salçalı.
Memlekete iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında gastronomi unvanı verdiler.
Doğrudur.
İyi ki verdiler. Hak ediyor abi.
İnşallah.
Hak ediyor. Böyle üstadların çıkarttığı lezzetlerle inşallah daha da fazla şehir gastronomi şehri ilan edilecek.
İnşallah.
Ben onu düşünüyorum, onu söylüyorum.
İnşallah.
Abi çok iyi.
Afiyet olsun.
Ee, kuru diyorlar ama ona göre kuru diyorlar. Yoksa normalde işte kuru değil abi.
Aynen.
Lezzetli.
Salçası pişiyor, başka bir şey değil.
Ayran sen mi yapıyorsun?
Ayran köy ayranı.
Yoğurdu alıyorsun.
Aynen, yoğurdu alıyorum, köyden getiriyorum. Buradan değil, şehrin içinde değil, köyden getiriyorum.
Bunlar çok önemli detaylar. Buraya kapalı ayran da koyabilirdi Akil abi, hiç de uğraşmazdı böyle detaylarla falan.
Tabii.
Ama büyük bir risk yapmış. Açık ayran veriyor.
Evet.
Ellerine kollarına sağlık. Abi şimdi bizim bu salçalı soslu tepsi kebabına şöyle göbeğinden göbeğinden giriyoruz.
Tepsi kebabı. Aynen. Buyurun.
Şöyle biraz da suyundan batırıyorum. Abi doğru yiyoruz değil mi?
Doğrudur.
Şöyle aldık.
Çatala hiç gerek yok.
Çatalları oraya bıraktık. Yemeğin hakkını vere vere yiyeceğiz. Çok iyi ya. Ben Akil abi kendimi durduramıyorum.
<laughs> Afiyet olsun.
Ben senin yanına geldiğim zaman kendimi durduramıyorum.
Afiyet olsun.
Akil abi sabah sekizde geliyor.
Evet.
Doğru mu abi?
Doğrudur.
Peki kebaplar saat kaçta hazır?
Dokuz buçuk on. En güzel on. Saat onda. Fırın yanıyor.
Siz onda gelin, kebaplar hazır burada.
Fırın yanıyor.
Kapanış kaçta abi?
Yedi. Akşam yedi.
Akşam yedide. Bir de bakın Akil abi var ya, böyle tepsileri alıp fırına götürmüyor. Fırın içeride.
Aynen içeride.
Fırın içeride.
Aynen içeride.
Akil abi soru işareti kalmasın. Fiyatları tekrardan insanlara bir söyleyelim abi.
İki kişilik içecekle beraber kırk lira.
İçecekle beraber mi?
kırk lira. İki kişilik dört yüz gram kırk lira.
Vallahi helal olsun.
Tek kişilik içecekle beraber yirmi liradır.
Kaç gram et var?
iki yüz. Tepside dört yüz.
Burada dört yüz, burada iki yüz gram et var. Ve fiyatları da duydunuz. Hatta içecekler de dahil.
Aynen.
Vallahi gelsinler, görsünler, denesinler abi.
Aynen.
Tavsiye ediyorum. Artık videonun da sonuna geldik. Herkese keyifli seyirler diliyorum. Hatay'a gelin. Akil abiyi bulun.
Beklerim. Herkesi beklerim.
Akil abi senin Akil Kasap diye Instagram.
Teşekkür ederim. Kasap Akil Usta. Kasap Akil Usta, evet.
Akil Usta.
Instagram.
Instagram sayfası var. Oradan da takip edebilirsiniz.
Evet, evet doğrudur.
E ne diyoruz?
Kasap Akil Usta'nın yeri. Beklerim. Herkesi beklerim.
Kasap Akil Usta'nın yerindeydik. Videonun da sonuna geldik. Keyifli günler, keyifli haftalar. Hoşça kalın, mutlu kalın. Hatay'dan selamlar, sevgiler.
Teşekkür ederiz.